İsrail'in Gazze'de yaptığı saldırılara karşı Türkiye İsrail ile siyasi ilişkileri tamamen koparırken, İsrail Türkiye'nin bir bölümünü işgal etmekle tehdit ediyor. İsrail ordusunda ve yönetiminde önemli bir yerleri olan bir tarikatın liderlerinden Kaştiel, Türkiye sınırındaki Amanos Dağları'na kadar olan İsrail diyarını fethetmeliyiz dedi. Kaştiel, en yüksek ereğimiz İsrail diyarını fethetmektir. Kutsal kitapta kuzeydeki sınırımızın Amanos Dağları'na kadar uzandığı yazılıdır. İlk etapta en azından Beyrut'a kadar olan yerleri fethetmemiz gerekir. Şu sıralar Türkler canımızı sıkıyor. Peki neden bize karşılar? Tanrı bize burada şunu ima ediyor. Oralara kadar gitmelisiniz. Amanos Dağları veya Nur Dağları, Kahramanmaraş'taki Sır Baraj Gölü'nden başlayıp Hatay ilinin Samandağ kıyılarına doğru uzanan yüz yetmiş beş kilometre uzunlukta dağ silsilesidir. Diğer yandan da Yunanistan tarafı da haddini aşmaya başladı. Yunan Devlet Televizyonu E R T bir yayında Trakya'yı kendi topraklarıymış gibi Yunanistan renklerinde gösterdi. Gelen tepkilerin ardından Yunan Devlet Televizyonu haritayı değiştirirken bu kez de Marmara Denizi ve Boğazları yok saydı. A B D, İsrail'in Gazze'deki saldırılarına tepki gösteren Türkiye'yi yaptırımlarla tehdit etmeye başladı. A B D Hazine Bakanlığı Müsteşarı Nelson, Hamas'ın Türkiye'de fon toplama ve potansiyel olarak ülke yasalarını ihlal etmesi konusundaki endişelerini Türk hükümet yetkilileriyle paylaştığını söyledi. Nelson, Hamas'ın bağış toplama planlarında Türkiye'nin öne çıktığını ve İsrail'le savaş halinde olan grubun ilave nakit arayışı sırasında bundan yararlanmasının da muhtemel olduğunu söyledi. Nelson, Hamas'ın gelecekteki olası terör saldırıları için fon toplama ve mali destek bulmaya devam edebilmesinden son derece endişeliyiz diye konuştu. Amerika'nın Hamas ve Rusya'ya desteğini durdurması için Türkiye'yi uyardığı ve Türk şirketlere yaptırım kararı alınabileceği belirtildi. Rus medyası, Amerika'nın Türkiye'yi yaptırımla tehdit etmesini değerlendirerek, Amerika'nın baskı uygulayarak ipleri elinde tutmasının mümkün olmadığını belirtti. Amerika'nın ısrar etmeye devam etmesi durumunda Türkiye'yi sonsuza kadar kaybetme riskiyle karşı karşıya olduğu belirtilen haberde, A B D, Ukrayna'daki çatışmanın başlangıcından bu yana ekonomi, enerji ve yatırım alanlarında Rusya ile işbirliğini sürdüren birçok ülkeye baskı yapıyor. Bu ülkelerden biri de Türkiye. iki bin yirmi ikide Maliye Bakanlıkları Başkan Yardımcılarının yaptığı toplantıda Amerikalılar, Türkiye'nin Rusya karşıtı yaptırımlara katılması gerektiğini açıkça ortaya koydu. Ankara, bazı kısıtlayıcı tedbirlere riayet ederek karşılık verdi. Ama aslında Türkiye, Rusya ile ticaretini sürdürmekle kalmadı, cirosunu da artırdı. Bloomberg geçtiğimiz günlerde A B D Hazine Müsteşarı Terörle Mücadele ve Mali İstihbarat'tan sorumlu Müsteşarı Nelson'un yaklaşan ziyareti sırasında Ankara'dan Hamas ve Rusya'ya yaptırım uygulamasını talep edeceğini bildirdi. Haberin Rusya-Türkiye ekonomik ilişkilerinin giderek güçlendiği bir ortamda ortaya çıkması ilginçtir. Aslında Amerika'nın da Türkiye'ye bir o kadar ihtiyacı var. Ankara NATO'nun ikinci gücüdür. Türkiye olmadan Amerikalılar Orta Doğu'da daha da zor zamanlar geçirecek.
Çünkü son yıllarda Gazze'deki olaylar karşısında Arap ülkeleri onlardan yüz çevirmiş durumda. Üstelik Türkiye'nin kendisi de bu saldırıyı durdurabilecek kadar güçlü. Zaten askeri endüstriyel kompleks ürünlerde neredeyse yüzde seksen oranında kendine yetiyor. Türk yetkililerin Batı'ya karşı Suriyeli göçmenler ve NATO gemilerinin geçtiği boğazın kontrolü gibi silahları var. Bu nedenle Amerika'nın baskı uygulayarak ipleri elinde tutması pek mümkün görünmüyor. Sonuçta sonuna kadar giderse Ankara'yı sonsuza kadar kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacak. Türkiye en azından NATO'dan çekilebilir ki bu da Rusya'ya karşı jeopolitik çatışmayı kaybettiği bir dönemde ittifakın birliğine ve geleceğine büyük bir darbe vuracaktır denildi. Diğer yandan Türkiye İngiltere'den Eurofighter alımı için görüşmelerini sürdürürken, bu alıma engel olan Almanya'da ise işçiler isyan bayrağını çekmiş durumda. Alman hükümetine yeni Eurofighter siparişleri alması için ve Alman Metal İşçileri Sendikası'ndan büyük baskı var. Türkiye'nin kırk Eurofighter için milyarlarca dolarlık bir sipariş vermesinin program için bir lütuf olacağı bildiriliyor. Alman hükümetini Eurofighter programı konusunda kararsızlıkla suçlayan sendika yetkilisi Jürgen, durum böyle devam ederse Almanya için bu, savaş uçağı üretebilen ülkeler grubundan aşağılayıcı bir şekilde ayrılması anlamına gelecektir dedi. Yeni Eurofighter siparişleri kabul edilmediği takdirde binlerce kişinin işsiz kalması riski var. Airbus yöneticisi Schöllhorn da Avrupa hükümetlerinin açık ihracat kuralları üzerinde anlaşmaya varması yönünde çağrıda bulundu. Schöllhorn, şu anda Almanya kendini izole etme tehlikesiyle karşı karşıya. Bu da Alman, İngiliz, İspanyol, İtalyan Eurofighter gibi yeni Avrupa ortak projelerini başlatmanın giderek zorlaştığı anlamına geliyor dedi. Airbus'a üç yüz elli beş adet uçak siparişi vermek üzere görüşen Türkiye'nin Eurofighter talebinin de kabul edilmesine yönelik büyük bir baskı var. Sendika, federal hükümetin Alman askeri havacılık endüstrisinin gelecekteki varlığını gereksiz yere tehlikeye attığına ve Amerika'ya bağımlılığını artırdığına inanıyor. Federal hükümet şu anda daha fazla Amerikan yapımı uçak ve helikopter satın alıyor. Durum böyle olunca sektörde çalışanlar işlerinden giderek daha fazla korkuyor. Diğer Avrupa ülkelerinin de Amerikan yapımı askeri uçaklara ve helikopterlere yönelmesi işin ciddiyetini artırıyor. Ülke çapında yirmiden fazla lokasyonda on iki bin beş yüzden fazla çalışan, son birkaç gün içinde Alman hükümetinin mevcut satın alma politikasına karşı bayraklarını göstererek gösteriler düzenledi. Bunu sektördeki işverenleriyle birlikte yaptılar. Alman hükümeti şu ana kadar Martin tarafından üretilen otuz beş uçağından otuz beş adet sipariş etti. Şimdi daha fazla uçağın alınması bekleniyor. Öte yandan İsrail ordusu Gazze şeridinde bir haftadır devam eden insani aranın bittiğini ve saldırılarına yeniden başladığını duyurdu. İsrail ordusundan yapılan yazılı açıklamada, Hamas'ın insani arayı ihlal ettiği iddia edildi. Açıklamada, İsrail ordusu Gazze şeridinde Hamas'a yönelik operasyonlarına yeniden başladığı ifadesine yer verildi. Diğer yandan Gazze'deki İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, İnsani aranın sona ermesiyle İsrail savaş uçaklarının Gazze'nin üzerinde uçmaya başladığı kaydedildi. Açıklamada İsrail'e ait askeri araçların Gazze'nin kuzeyine ateş açtığı bilgisine yer verildi. İsrail ordusundan yapılan yazılı açıklamada savaş uçakları Gazze şeridindeki hedeflerini bombalıyor ifadesine yer verildi. İsrail savaş uçakları Gazze'nin çeşitli noktalarına yeniden hava saldırıları düzenlemeye başladı. Ayrıca İsrail güçleri ile Filistinli gruplar arasında Gazze'nin kuzey bölgeleri ve orta kesimlerinde çatışmalar yeniden başladı. Gazze'deki İçişleri Bakanlığı da İsrail'e ait askeri araçların Gazze'nin kuzeyine ateş açtığını belirtti. İsrail, insani aranın sona ermesinin ardından bu sabah abluka altındaki Gazze şeridine düzenlediği hava saldırılarında on dört Filistinliyi öldürdü. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı, İsrail'in bölgeye yeniden başlattığı saldırılardaki kayıplara ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada, insani aranın bitmesinin ardından iki saat içinde İsrail saldırılarında öldürülenlerin sayısı on dörde çıktı, çoğu kadın ve çocuk, onlarca kişi yaralandı ifadelerine yer verildi. Saldırıda ölen ve yaralananlar Ebu Yusur en-Neccar Hastanesi'ne getirildi. Gazze kentinin kuzeybatısındaki En-Nasır mahallesinde hastanelerin çevresinde İsrail güçleri ile Filistinli gruplar arasında çatışmalar yaşandı. Gazze'deki hükümetin medya ofisi yaptığı açıklamada, İşgalci İsrail ordusu Gazze şeridinde Filistin halkına karşı vahşi savaşını sürdürmeye başladı ifadesi kullanıldı. İsrail ordusunun Gazze şeridinde birçok ev ve sivil bölgeyi hedef aldığı belirtilen açıklamada, uluslararası toplum, İsrail'in Gazze şeridine yönelik savaşının sürdürülmesinin sorumluluğunu taşıyor ifadesine yer verildi. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde tespit edilen beş P K K terör örgütü üyesi teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, teröristler için kendilerini bekleyen sondan kaçış yok. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde tespit edilen beş P K K terör örgütü üyesi terörist, silahlı insansız hava aracı ile etkisiz hale getirildi, denildi.